Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craftsman oynuyoruz. Craftsman Survival'da devam ediyoruz. Yani Survival ikinci bölümüne, Survival serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biliyorum yani. <laughs> Hiçbir yani ilk Survival serimde böyle bir şey açmadım işte. Bunu şöyle hayatta kalma falan. Bonus sandık falan filan. Sonsuz gibi şeyler. Ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Beni ta en tepesindeki ağacın tepesinde başlattı. Sesini açayım. Böyle ağaçları yine yine yapacağım. Çok yavaş oluyor. Bonus sandık nerede? Tam 4-5 saniye sürüyor yani. Şimdi indim. Aha buradaymış. Ulan şansa bak. Sadece kazma mı çıktı? Baltaya gerek yok yani de. Gerek yok aynen. Burada şu ağaçları alayım. Heh. Tamam. Buna crafting table yaparız. Ne bak. Buna değil de şunla şu odunlarla crafting table yaparız. Sonra şu odunların hepsiyle çubuk yaparız. Tamam, 31 çubuk ne alakaysa. Şunu da buton yaparız evimiz için. Da şuraya koyalım. Şunları da çevirelim. Bizim için gereken beyaz su sadece arkadaşlar. O yüzden şöyle bir aşağı inelim. Dışarıdan ses geldiğini biliyorum ama ne yaparsınız yani arkadaşlar. Hava için evimizi açtık. Hurdacına da başlarım. Hurdacı.
Şöyle kazalım. Siz buraları izlemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz odun kazacağım. Buraları izlemeyeceksiniz yani. Şimdi başlayalım. İlk ağacı kırdığımı izleyeceksiniz ama ikincileri falan. Ben bir bayağı bir var ya, bayağı odun kazacağım ama. Evet arkadaşlar, odunlar topladık. Şimdi ev yapabileceğimiz güzel bir yer aramaya çalışacağız. Bu bölüm sadece ev yapacağız. Ev alacağımız bir yer. Ev yapacağımız bir yer bulalım. Bak, koyunları da gebertelim da çünkü koyunlar çok lazım. Yatak yapacağız. Belki sana da ihtiyacım olur da. Neyse yani. Neyse ben renk çiçek yok mu ya hiç? Allah Allah. Allah Allah. Peki burada bol ama şey bir şey vardır diye bir şey baktıydım da yani. Neyse gidelim. Şeker kamışlarını alayım ya. Nerede beleş? Oraya yerleş arkadaşlar. Barışçıl modda oynayan biri hileleri kesinlikle açmalıdır. Çünkü bitiremezsiniz. Oyun imkansız yani. İmkansız bitmesi arkadaşlar yani. Yemek kasma derdiniz yok. Gece savaş yaratıklarla savaşma derdiniz yok. Yok da yok işte. Bu ne? Lan yemin ediyorum var ya, yani şu nadir biyomlar var ya, onlar zannettim de. Oak Wood'muş işte. Umarım burada çiçek vardır ya. Ha burada küçük müymüş ya? Yemin ediyorum mal gibi bir yerdeyiz, yemin ediyorum ya. Bura nere? Ananı. Uf. Ha şurada sarı çiçek var. Ne yapalım, rengimizi de sarı yapacağız. 3 tane sarı çiçek almamız gerek arkadaşlar. Çünkü bir tane rengimiz. Elim kaydı yemin ediyorum arkadaşlar yani.
Sarı. Sarı sarı. Bam. Evet arkadaşlar, sarı yünümüz sarı yüne hoş geldiniz. Ha ha. Anam. Şimdi bir gezelim yani. Boş ver yatağı. Ev yapacağımız bir güzel bir yer var mı, oraya bakalım. Ha, orada maden vardı. Madenin yanına yapalım da. Ha, düzlük var mı bilmiyorum orada. Yani tam hatırladığıma göre düzlük yoktu. O yüzden orayı es geçeceğim. Lan yine döndüm dolaştım başladığım yere döndüm ya. Bana helal olmasın yani. Olsun da demiyorum. Olmasın diyorum. Çünkü o beleş çubuk. Oh! Beleş, beleş nerede beleş? Oraya yerleş arkadaşlar. Ana. Olmadı bak şimdi. Olmadı. Olmadı lan. Aman. Yüzerek gidemiyoruz lan. Allah Allah. Bura en boktan yere yemin ediyorum. Yemin ediyorum videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, biraz köy yağmalayacağım. Gece oldu tabii ki de. Hiçbir köyde uyumayacağım çünkü. La burada demirci yok mu ya? Lan neden yok? Aa! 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 Demirci yok mu? Bura bir tek bu kadar mı köy? Bu nasıl bir köy abiciğim? Bunları bir toplayalım. He. Bunlar lazım arkadaşlar yani. O yüzden köylüleri toplattırmıyorum. O yüzden akşam yaptım yani. Yoksa yapmazdım yani de. Açalım. Bir şey yok. Bunun üst katı yok mu ya? Ne, bu nasıl bir saçma bir yer? Oh my god. Ben evimi buraya mı yapsam ya? Bilmiyorum ama ben bu evimi buraya yapmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. İyice köyü yağmaladığıma göre evimi tam da Ayarlardan saati günde çevirdi mi? Tamam. Ben buraya yerleşiyorum arkadaşlar yani. Ya çürük patates ne alaka ya? Şimdi çevirelim. Çevir. Evet arkadaşlar. 5 stack odun yaptım. Toprakları bir alalım şu toprakları bir. Tamam. Tamam arkadaşlar. Yani ben buraya kuruluyorum işte. Bak. Öyle döve gibi bir şey yapmayacağım da. Ha şöyle bir şey yaparım işte yani ya. Hem maden de varmış. Yani bu vakti olsa bir maden de var. Ben bu arada buraya TP'lendim yani. Ben bu seed'i biliyorum. Biliyordum o yüzden yani. Burada köy olduğunu ben anladım o yüzden. Benim anlama hislerim çok kuvvetlidir. Burada kum da var. Kum da kazarız. Kum da kazarız işte. Sonra evimizi yaptıktan sonra bölümü yavaştan bitiririz. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Taş baltam gittikçe gidiyor. Gitti de gitti. Az kaldı gitmesi tahta baltamın. Ne? Biraz şöyle shift'e basıp biraz fazla mı yüksek yaptım diyecektim de. Ama şöyle biraz tamam. Şunu da şöyle yaptım mı? Tamam. Pencerelerini ikinci bölüm maden bölümünde yapacağız arkadaşlar. Hatta ev bölümünde yapacağım da maden bölümüne bırakmayayım işleri yani. Değil mi? Daha ben tavanı da yapacağım ya. Of.
Ya nereye koyuldu? Yemin ediyorum mal gibi. Şöyle işte yapalım ya. Ne olacak sanki? Hem malzemeden kısmış oluruz. Bir tane bile yanlış yere koymak istemiyorum. Ya koydum bile. Kırmak var ya tam 4 saniye sürüyor. Odunu kırmak. Tamam. Şimdi yere yapacağız. Bugün köyün yanında başladığımız için arkadaşlar çok güzel bir şey olacak işte yani. He, tamam. Bu arada arkadaşlar size bir uyarı vereyim. Video aniden kapanabilir. Neden kapandı diye sormayın. Benim oynadığım telefon çok kötü olduğu için hemen depolaması dolup kapanabiliyor bu arada. Bu uyarıyı yapayım ve devam edeyim. Şimdi şöyle koyalım. Tam evimiz çatısı ve tavanı bitti. Abicim bak. İki kere yanlış yere koyulur mu ya? Tahta balta. Gitti tahta balta. Allah'ım böyle şanssızlık görmedim arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse crafting table'ımı buraya koyarım. Köyden biraz yatak mı didiklesek? Neyse şuradan şöyle yatak yapalım. Sarı yatağımızı alalım. Bank diye. En sevmediğim, yani sevdiğim renk ama şöyle böyle bir başlangıç noktası ayarlıyorum. Şöyle bayağı bir sandık yapalım yani. 1, 2, 3, 4. Yanlış yere koydum ya. Tamam. Buraya odunlar modunlar falan. Yani burada öylesine işte şeyler mesela yani elmas bile koyabilirim buraya yani. Ama öyle. Şunu koyalım. Koyalım. Ben bunu şeye dikeceğim.
Ben bunu şuraya falan dikeceğim çünkü ağaç evim olsun istiyorum. Bu büyüyünce ağaç evi olacak. Ağaç evlik bir şey olacak. Ne yap? Tamam. Şimdi fırını yaptık mı? Tamam, yapmışız. Şöyle. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi kum kazmaya gidelim. Hiç yakıt toplamadım ama olsun. Tahtalarımız ne güne duruyor değil mi? Aynen öyle. Ha, kazalım. Oh. Bu oyunun ismi Pocket Edition değil bu arada. Minecraft. Minecraft Java işte. Şu an ben Java oynuyorum. <laughs> Nasıl Java arkadaşlar? He? Kötü mü Java? <laughs> Şimdi biraz sizi ben kandırayım dedim yani. He, ne olmuş sanki? Şöyle ya, suyun altında da çok zor olur da. Neyse. Şöyle. Lütfen izliyorsunuz da hiç abone olmuyorsunuz ya arkadaşlar. Yani hiç, çok üzülüyorum ben ya. Abone olun da bir sevindirin beni yani. Hep başkasına oluyorsunuz, bana olmuyorsunuz yemin ediyorum. Abone olun. Like atın. Video sık sık gelecek. Ama siz abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Neden gelmiyor? Gelmez tabi abicim. Şuna 24 değil. Şöyle 16. Buna 12. Buna da 16, 8, 24. Burada 14. Buna 9 değil. Tamam, buna 42. Buna 21. Artı 9. Yapacağım. Meşale vardı bende. Evimin dört tarafına asayım da evimiz ışık alsın değil mi arkadaşlar? Heh. Tamam.
Şimdi uyuyalım. Şununla camların pişmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, camının bir kısmını pişirdim. Bu arada yatak tam kalkarken durdurduğum için özür dilerim. Kusura bakmayın. Şöyle. La bu ev için çok fazla gerekiyor. 3, 6. Tamam, şura 6. 2, 4, 6, 8, 10, 16, 18, 20 tane falan yeter. Tam bu 20 bitsin. Şu fırından alalım. Şu fırından tahtamızı alalım. Alamıyordum. Şu tahtayı da bir çevirsek güzel olur bilir değil mi arkadaşlar? Yani çevirelim. Tam 59 tane. Buraya değil. Buraya blok blok falan. Her şeyi atacağım yani. Buraya her şeyi atacağım. Burada tarım yeri değil. Şunu kendime güzelce bir balta yapacağım. Demir baltam olsun değil mi biraz da? Şuradan böyle gelelim. Heh. Şöyle koyalım. Güzelce bir baltamız olsun. Şimdi şöyle kaldıralım. Piştin mi? Uf, senin pişeceğin var ya. Keşke daha hızlı pişebilseydik de. Neyse, Allah. Benim boynum ağrıyor ya arkadaşlar. Şöyle parçaya mı ayırsak? Sen bir 3, 3, 3, 7. Sen de 5, 6 tanesi. 7, 16. Tamam, ben bunu parçaya ayıracağım, yoksa bunun biteceği yok yani. Böyle parça ayırsam belki biraz daha hızlı dolur. Ya taş kürek niye alıyorum elime lan? He, ben bir de cam yapmadım ya. Ya söylesenize arkadaşlar yani. Yani ama kapı yapmadın diye. Kapıyı daha doğru düzgün eklemedim ki yani. Yemin ediyorum beni var ya. Akıldan geriyim yemin ediyorum. Neyse şunu koyalım. Kapı yapmadım. Kapı yapacağım diyorum, yapmıyorum. Abicim nasıl sandığı açabiliyorum ya? Böyle bir saçmalık mı var?
Böyle bir saçmalık mı var yani? Heh. Neyse kapıyı yaptım. Beyaz kapı. Tamam. Bunun pişmesi bitmiş. Al. Bunun da bitmiş. Al. 11 tane kalmış. Tek tamam. Kapıyı şöyle çok fazla zaman geçti. Şöyle. Lan bir dakika. Tamam. Şu camları da tamamlayalım. Videomuzun sonuna geleceğiz zaten. Kıralım. Gerek yok artık. Zaten bir de şurada bir sürü kum var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani bugün ev yaptık. Şöyle göstereyim. Heh. Ev yaptık. Ev yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Bye.